Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün Solar Survival serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır bekliyordunuz ve geldi sonunda. Bir şeyim olacak arkadaşlar. Açıklama, ne açıklaması, şey duyurum. Kanal adımı değiştirdim arkadaşlar. Master Player yaptım ve şu anda tekim gördüğünüz gibi. İlerleyen bölümlerde çok oyunculu oynayabilirim. Neyse. Şunu peaceful'da mı? Evet, tamam, neyse. Güzel. Ben ilk bir ağaç kesmekten başlayayım. Bu arada kısa oynuyorum. Neden diye soracaksınız. Ve küçücük yaptım. Sonra normale alacağım bir yere giderken arkadaşlar. Ki hatta ben alayım. Böyle bok gibi oynanıyor yemin ediyorum. Ne biçim kastırıyor lan? Üş, bilgisayarımın bokluğunu görün işte arkadaşlar. İşte bu yüzden çekmek istemiyorum. Ki kısa çeksem iyi olacak. Ha, böyle tamam. Yok yok. Böyle çekeyim. Devam edelim. Solar Survival'daki bokluk bu yani. Şimdi onu ben almayacağım aslında. Bu arada skinimi değiştirdim. Bu şeye özel. Ne deniyor? Seriye özel. Buraya koyabiliyor muyuz çalışma masası? <laughs> İlk defa görüyorum böyle bir şey. Bir denedim neyse. Buradan yaprak çıkmazsa sıçarız. Neyse bu tabelayı da alayım. Tamam, güzel çıktı. Burada iki tane çıktı. Süper. O şu pastadan yiyelim. Şu karpuzu da alam. Evet, alayım. Alam. Tamam. Şimdi çalışma masasını nereye koyalım? Hiç yer yok. Neyse tamam. Şimdi her zamanki gibi bir tane kazma gerekiyor yani. Baltaya gerek yok. Elle de kırarız. Şimdi Bir tane chest yapalım. Evet. Lan iki tane mi yapsak? Yok ya. Zaten iki tane yapamıyorduk. Neyse. Yatak da gerekiyor ona bakarsan. Ki yatak şeyde var. O kumlu yerde var. Ben zaten oraya giderken kısa yapacağım. Bir madene insek iyi olacak. Hemen kazalım. Hemen hemen inelim. Aa, kömür de çıktı. Güzel, tamam. Kömür. Zaten buraya çıkacağımızı biliyordum ben. Solar Survival'ı çok oynamış bir adamım. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burayı ilk defa görüyorum bu arada. Neyse. Tamam. Şu kömürleri de alayım. Hatta arkada bir boşluk vardı. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam. Lav vardı. Evet. Tamam. Hemen şunları da alalım. Yani bilgisayarımın bokluğunu görün bak bak. 13 FPS'le video mu çekili Allah'ını seviyorsan, ben böyle mal mal çekiyorum. Artık arkadaşlar yeni bilgisayar almayı düşünüyorum. Sene sonu tabii takdir getirirsem ki pek öyle göstermiyor takdir alacağımı. Ama teşekkür garanti alacağım ve babam da bana alsın artık. Videoyu bok bok çekiyorum çünkü. Artık zaten yeni bilgisayar aldım mı alırsam yani yeni bir kanal kuracağım. Orada videolarımı sürdüreceğim. Şurada da diamond var. Onu demir şey olunca şey yapacağız. Ki ben burada şu bizim dünyamızda demir var diye biliyordum. Ki öyle yanlış biliyormuşum, neyse. Tamam ya, bu kadar şey yeter aslında. Başka ha, tamam kalmış. Şuradan bir çıkalım. Bak bak, şerefsiz enderman. Görünüyor burada. Neyse. Yemeyelim. Boşver. Şimdi bir şöyle ocak yapalım.
Lan nereye koydum Allah kahretmesin. Tamam. Şuradan yaprak çıktı mı acaba? Yok, tamam. 3 tane yaprak yeter zaten. Şunu da bir keseyim. Artık. Ya müziği sikeceğim ha. Tövbe tövbe. Küfür ediyorum. Sonra da videolarımı beğeniyorlar. Ama Murat abi çok komik ya. Yemin ediyorum ona hayranıyım. Şimdi bizim niye acıkmadık lan? Neyse, acıkmamış olabiliriz. İnsanlık hali. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim? Buradan gideceğim. O yüzden biraz da toprak kullanayım. Boş yere kaldırım taşı kullanmaya gerek yok. Şöyle. Şöyle. Ha bir de oluyor mu acaba? Ha? Oluyorsa güzeldir. Lan. Inventory'e duru. Ananı ya, hileli açık değil. Boku yedik düşersek. Şunu da şöyle koyalım. Burada zaten görevler var. Wool falan koyacağım. Bildiğin. Ne deniyor? Yün işte. Burada ananı sikeyim. Bu ne? Lan burayı yeni görüyorum. Lan bu ne? Bu görevleri de mi yapacağız? Oha. Çüş. Cobble generator yap diyor. Yani ne deniyordu lan ona? Bir tane lavla su koyuyordun. Onu boş ver. Onu yaparız, sorun değil. Ki yapmayacağım. Oha. Berry. Mob trap yap diyor. Ben de çok şey istiyorum. Başka ne var? Tamam, güzel. Ben nasıl uyuyacağım şimdi? Şunları da kıralım. Aslında burada yok mu lan? Neyse.
Kazmayı al. Lan niye biri atmıyor? Neyse. Şu pastayı da lan bir tane mi vereyim? Tamam. İyi. Şuradan inelim. Hı. Biraz kaldırım taşı kasayım. Ana bu ne? Burayı görmüştüm. Oğlum burada keşke chest olsaydı ya. Burada var ya, var var. Var lan galiba. Neredeydi ya? Şu Diamond'ın yanında var sanki. Öyle hatırlıyordum. Ama yokmuş. Allah kahretmesin. Ananı sikim, ne oluyor? Orospu çocuğu. Git buradan. Orospu. Ananı ben ölürüm. Ha, sikerim bak. Göt. Bekle bekle, amına koyayım orospu. Bilerek şey aldım. Geberirim sonra eşyalarım gider. Ha, eşyalarım oraya düşüyor aslında, neyse. Şimdi şu götü bir öldüreyim. Çok havalanıyor. Götü havalandı. Götü kalktı. İndirelim onu. Sorun değil. İki tane kömür. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya. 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 Tamam, o da kalsın. Bunu da şeye koyarız. Bir de şu çubuğu alalım. Büyüğüm. Tamam. Bir tane taştan kazma, bir de kılıç yapayım. Tamam. Şu kılıcı bırakayım, boş yere kullanmayayım, boş ver. Tamam. Tamam tamam. Şuraya bir gideyim. Nerede lan o şerefsiz? Dur açayım şunu. Göt herif. Amık. Geldin sıçtın ağzıma. Neredesin? Yok. Göt herif.
Şimdi dünyadan da düşmek Aha demir. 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 Bak ben doğru demişim yani. Lan şimdi düşerim düşerim. Dünyanın sonu değil. Ha tamam. Güzel, 3 tane demir bulduk. Bundan kazma yapacağım. Ben şöyle çıkayım. Tamam, güzel. Güzel gelişme var. Şimdi şuradan geçecek. Tamam. Şu pastayı da bitirsek mi? Şimdi ben oraya gitmeyi düşünüyorum. Ama ilk şuraya gideceğim. Ama neyle gideceğim? O kadar kırık taş kullanmak istemiyorum. Ama bir gideyim, bekleyin. Şuraya hatta bir yol yapayım onlar pişene kadar. Nerede pişti mi? Ha, tamam, güzel. Şunda çubuk yok ya. Çubuk bitti. Tamam, gidip şu diamond'ı almak istiyorum. 2 şunu al. Dur şunu da al. 1 2 3. Şunu da koy alalım. Ha, tamam. Tamam. Şu diamond alayım. Bir tane mi acaba? Evet, bir taneymiş. Tamam, güzel. Biraz daha toprak kasayım. Ne toprağı ya? Kırık taş işte. Ne kafayı yedim. Şimdi oraya buraya gideceğim arkadaşlar. Bundan kırık taş gerekiyor.
Tamam, 64 tane oldu. Biz gidelim. Şimdi bir eve. Sabah da olmadı. Bu ne biçimmiş? Ananı düşüyordum. Ananı düşüyordum. Bir de elimde diamond var. Sikerim belanı. Korktum lan. Neyse. Şunu koy. Şunu al. Hemen gidelim. Şimdi baby, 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 oh like baby. Justin Bieber. Ananı sikim orası. Ananı sikim. Götoş. Ne oldu lan bu sikine? <laughs> Orospu çocuğu. Senin götünü sikeyim ne alıyoruz? Bak bundan sevmiyorum bu şey götleri. Gitmiş. Orospu çocuğu. Bu kadar şey kasmıştık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.